Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine karşınızda olmanın heyecanını ve keyfini yaşıyorum. Bu videoda gündemimizde krallar gibi kazanmak için yine krallar gibi oluşturacağımız bir kupon olacak. Cumartesi gününün bülteni gayet güzel. Cumartesi gününün bülteni gayet geniş. Trendyol Süper Lig'den Beşiktaş Trabzonspor derbisine göz atabiliriz. Bunun yanı sıra bu karşılaşmayı 18 seansında başlayacak olan Manchester City Newcastle United maçıyla kombine edebiliriz ve krallar gibi kazanabiliriz dostlar. Arkadaşlar, gece demeden gündüz demeden içerik üretmeye, sizlerin karşısında olmaya, kazanma şansınızı yükseltmeye çalışıyorum. Sizlerin desteklerine ihtiyaç duyuyorum. Ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Her beğeni, her abone ol butonuna tık daha da önemli benim için artık. Ve gündemimize giriş yapalım. Hızlı bir video olacak yine, lafı fazla uzatmadan maçlarımıza geçeceğiz. Manchester City Newcastle United ile karşılaşıyor. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz 18.00'da başlayacak. Madley maçın hakemi. Etihad'daki karşılaşmada maç saatinde stadyum çevresinde çok bulutlu bir hava, yaklaşık 5 derecelik bir sıcaklık muhtemel görünüyor. Manchester City'nin bu karşılaşmada kalede Ortega ile başlamasını bekliyoruz. Savunma hattında John Stones, Nathan Ake ikilisi tandemde, Gvardiol ve Nunes kanatlarda görev alacak gibi. Bernardo Silva, Kovacic, Gonzalez üçlüsü orta sahada dinamizmi arayacak. Marmoush, Phil Foden ve Erling Haaland gole yakın isimler olacak. Newcastle'da kalede yılların Newcastle'lısı Dubravka olacak. Livramento ve Hall bek pozisyonlarında. Burn ve Schär bu karşılaşmada yine tandem ikilisi. Guimarães, Tonali ve Willock'lu orta saha hattı belki de City'den daha güçlü görünüyor. Murphy, Isak ve Gordon da ileri uçta gol arayacak isimler. Tabii iki takımın da aslında hücumcuları formda. Erling Haaland da bu arada Real Madrid karşılaşmasında gösterdiği performansla da dikkatleri üzerine çekmişti. Haaland'ın da yine ya evet o maçta gol buldu ama galibiyet için çok yeterli olmadı bu performansı. Fakat en azından gol atması, özgüven tazelemesi, formunu bulması önemliydi. Isak de benzer şekilde iyi işler yapıyor bu sezon. Ben bu karşılaşmada üstü önereceğim. Üst için gayet uygun bir mücadele diyorum. Bol gollü bir maç bekliyorum. 1.28 oran, 2.5 üst denenebilir. Beşiktaş Trabzonspor derbisi. Tüpraş Stadyumundaki bu mücadele 19.00'da başlayacak. Trendyol Süper Lig'de bu karşılaşma öncesinde siyah beyazlılar 21 maçta 9 galibiyet 8 beraberlikle 6. sırada 35 puanda. Bordo Maviller 21 maçta 7 galibiyet 8 beraberlik ile 29 puanda 9. sırada. Trabzonspor Şenol Güneş yönetiminde biraz hareketlendi, biraz kıpırdandı, biraz yükseldi gibi. Beşiktaş ise ya Ole Gunnar Solskjaer döneminde de çok açıkçası umut vaat eden performanslar ortaya koymuyor desek yeridir. Beşiktaş'ta kalede Mert'in başlamasını bekliyoruz. Uduokhai, Emirhan, Svensson, Masuaku dörtlüsünün bozulmayacağı görüşündeyiz. Orta sahada Salih ve Chamberlain ikilisini göreceğiz gibi görünüyor. Chamberlain'in kariyerinin geldiği noktada gerçekten inanılmaz. Artık yavaş yavaş gerilere de doğru <laughs> gelmeye başladı Chamberlain. Acayip acayip bir nokta. Gedson Fernandes'in yokluğunda orta sahanın merkezinde görev alacak gibi Chamberlain. İleride Rashica, Rafa Silva, Muçi, Immobile ile birlikte gol arayacak ki güçlü bir dörtlü olarak dikkat çekiyor. Trabzonspor'da kanatlar etkili, özellikle Malheiro ile etkili olan bir takımlar. Uğurcan Savic, Batagov, Mustafa savunma hattındaki diğer isimler. Mendy, Lundstram ikilisinin önünde Visca, Ozan, Sikan ve Banza gol arayacak isimler olacak. Yine bol gollü bir mücadele bekliyorum. City maçında olduğu gibi üstü önereceğim. 1.41, 2.5 üst denenebilir diyorum. İki maçı kombine ettiğimizde 1.80 civarında bir şeye, 1.70, 1.80 civarında bir şeye denk gelecek hemen hemen. Şansımız bol olsun diyeyim. Kazanalım da 1.80 ile kazanalım. Kazanalım da 2 ile 2.50 ile kazanalım. Yeter ki kazanalım diyelim ve gündemimizi noktalayalım. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.